Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda tam 5 farklı yılbaşı ve kar etkinliği yapıyoruz. Etkinliklerimde kullandığım bütün kalıpları ve daha fazlasını açıklamalar kısmına ekliyorum. Oraya bakmayı unutmayın. İlk olarak sevdiklerimize yapabileceğimiz bir yılbaşı kartı hazırlıyoruz. Mavi renkli bir karton aldım. Onu ortadan ikiye katladım. Şimdi kare şeklinde kestiğim kahverengi kartonumu sanki bir zarf gibi kıvırıp yapıştırıyorum. Bir hediye paketi gibi durması için ortasından bir kırmızı kurdele geçiriyorum. Hazırladığım zarfı fon kartonuma biraz yan şekilde yapıştırıyorum. El işi kağıdından kestiğim kırmızı ve pembe kalplerimi sanki zarfımın içinden çıkıyormuş gibi etrafına yapıştırıyorum. Kanalımda birbirinden farklı bir sürü etkinlik videosu var ve her hafta yeni videolar atıyorum. Bunlara haberdar olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Eski videolarıma da yine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Şimdi yılbaşı tebrik kartımın dış kapağını hazırlıyorum. Bunun için 4 tane açık yeşil, 4 tane de koyu yeşil üçgenler kestim. Bunları ortadan ikiye katlıyorum. Üçgenlerimi üst üste fon kartonuma yapıştırıyorum. Bir açık yeşil, bir koyu yeşil şeklinde tekrarladım. Yapıştırıcı sürerken sol tarafta kalan kısma çok fazla yapıştırıcı sürmemeye çalışalım. Çünkü bu üçgenlerden bir çam ağacı elde edeceğiz. Eğer ki uç kısmına çok fazla yapıştırıcı sürersek çam ağacımız çok hoş durmaz, yapışık durur.
Son üçgenimi de yapıştırdıktan sonra gösterdiğim şekilde bir çam ağacı elde ediyoruz. 3 boyutlu bir açık renk bir koyu renk şeklinde gidiyor ve çok tatlı duruyor. Simli evadan ufak bir yıldız kesmiştim. Bu çam ağacımın en üst kısmına bu yıldızı yapıştırıyorum. Ben kapak kısmına bir tane de keçeden kestiğim kardan adam yapıştırdım. Elimizde ne malzeme varsa istediğimiz gibi süsleyebiliriz aslında. Ufak pomponlar yapıştırarak çam ağacımı daha güzel hale getiriyorum. Şimdi tebrik kartımın iç kısmına bir not yazacağım. Burada bu tebrik kartını kime yaptıysanız, ne yazmak isterseniz içinizden geçenlerin hepsini yazabilirsiniz. Ben Mutlu Yıllar 2023 yazdım. Yılbaşı tebrik kartımız aslında hazır ama bana kapak kısmı biraz boş geldi. Elimdeki pulları sanki kar yağıyormuş gibi kapak kısmına yapıştırmak istedim. Bu arada kapak kısmına bir arkadaşınızın adını yazabilirsiniz. 2023 yazabilirsiniz. Mutlu yıllar yazabilirsiniz. İçinizden ne geçiyorsa onları da yazabilirsiniz. Ve etkinliğim hazır. Kış ve yılbaşı denilince akla ilk gelen tabii ki kardan adam. Ben de Frozen'daki Karlar Ülkesi'ndeki kardan adam Olaf'ı çok seviyorum. Şimdi onu yapmak istedim. Öncelikle bir kağıt havlu rulosu aldım. Rulo benim için biraz büyük geldi. O yüzden alt tarafından birazcık keserek kısalttım. Tuvalet kağıdı rulosuyla da yapabilirsiniz ama o da birazcık kısa geliyor. Bir A4'ün orta kısmına Olaf'ın yüzünü çizdim. Bu A4 ile rulomu kapladım. Burada siz eğer Olaf'ı yapmak istemiyorsanız normal bir kardan adam yüzü yapabilirsiniz. Eğer Olaf'ı yapmak isterseniz açıklamalar kısmına onu da ekleyeceğim. Şimdi Eva'dan kestiğim parçaları aldım. İlk olarak Olaf'ın saçlarını yapıştırıyorum. Burada eğer normal bir kardan adam yapmak isterseniz şapka yapıştırabilirsiniz. Sırasıyla düğmelerini ve ayaklarını yapıştırıyorum.
Ayakları için iki ufak daire kestim. Bunları en alt kısmına yapıştırdım. Şimdi kardan adamımın kollarını yapıştıracağım. Bu şekilde yaptığınızda sanki Olaf size sarılmak istiyormuş gibi görünüyor. Bu etkinliği kesinlikle çocuklar çok sevecek. Şimdi en basit haliyle bir kar küresi hazırlıyoruz. İlk olarak saydam plastik bir bardak aldım. Bu bardağımın ağız kısmına göre evadan bir parça kestim. Sanki bir kar kütlesi gibi görünmesi için üzerine bir makyaj pamuğu yapıştırdım. Bu şart değil, ben sadece öyle yapmak istedim. Beyaz evadan kesip hazırladığım kardan adamımı şimdi bu pamuğun üzerine yapıştıracağım. Videoda gösterdiğim gibi kardan adamın altına ufak bir kesik atmanızı öneririm. Gösterdiğim gibi yapıştırırsanız kardan adam destek almadan ayakta durabilecek. Bakın bu şekilde ayakta duruyor. Başka türlü yoksa ayakta kalmıyor. Elimde küp şeklinde kesilmiş köpükler vardı. Bunlar bana bir kargodan çıkmıştı. Onları atmadım. Şimdi sanki bir hediye paketi veya kar kütlesi gibi görünmesi için kardan adamımın etrafına yapıştırıyorum. Elinizde böyle bir şey yoksa ufak kağıtlardan kar topu falan yapıp etrafına koyabilirsiniz. Burada aslında elinizde ne varsa, ne kullanmak isterseniz pompon, düğme, sim, pul ne varsa kullanın, içine atın. Çok tatlı duruyor çünkü. Ben bardağımın içine ufak pomponlar ve pullar atıyorum. Bardağın etrafına sıcak silikon sıkıyorum. Şimdi iki parçayı birleştirirken biraz zorlanabilirsiniz. İçindekiler dökülüyor. Hızlı davranıp olabildiği kadar az şey dökmeye çalışalım. Bir makasla etrafında kalan fazlalıklarımı kesiyorum ve etkinliğimi hazır hale getiriyorum. Videoda ne kadar belli oluyor tam emin değilim ama gerçekte çok tatlı duruyor. Birisine hediye etmek için bu etkinliği yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel. Şimdi kulak temizleme çöpleriyle bir kar tanesi tasarlıyoruz. Ben olabildiğince büyük bir eva parçası kestim. Burada eva yerine karton da kullanabilirsiniz. Eva'ya piritle yapıştırıcı sürmek gerçekten çok zor oluyor. Benim sıvı yapıştırıcım bittiği için piritle yapmaya çalıştım ama bayağı zorlandım. Ya karton kullanın ya da sıvı yapıştırıcı kullanın. Bu etkinliği yaparken çocuklarımızla her kar tanesinin eşsiz bir güzelliği olduğunu, hepsinin birbirinden farklı olduğunu anlatabiliriz. Sen de bu dünyada eşsiz ve biriciksin. Hadi sen de bir kar tanesi olsaydın nasıl olurdun onu tasarla deyip çocuklarımıza bunu tasarlattırabiliriz. Sonrasında hazırladığı kar tanesinin üstüne onun adını verip bir yere asabiliriz.
Etkinliği yaparken sadece kulak çöpü kullanmayıp sim, pul da kullanabilirsiniz. Şimdi üzerine delgeç yardımıyla bir delik açacağım. Eva biraz kalın olduğu için delik açmakta da zorlandım. Açtığım delikten bir parça ip geçirerek onu asmaya hazır hale getiriyorum. Ve etkinliğimi tamamlıyorum. Şimdi en basit haliyle kağıttan bir kar küresi hazırlıyoruz. Kullandığım kalıbı açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Resmimi boyuyorum ve istediğim gibi pamukla, pulla, simle, elimde ne varsa onunla süslüyorum. Alttaki boşluklara yazılar yazabiliriz. Ben hoş geldin 2023 yazdım. Çocuğumuzun ismini yazabiliriz. İstediğimiz güzel bir mesajı yazabiliriz.
Ben bir parça pamuk aldım. Bunun kar gibi durması için çatıma, ağaçlarıma, kenarlarıma yapıştırıyorum. Şimdi makasla kesip çıkarıyorum. İki ucuna yapıştırıcı sürüp birleştiriyorum. Ve etkinliğimi tamamlıyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğene tıklamayı ve bunun gibi daha çok etkinlik videosu görmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese çok güzel bir yıl diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.